Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız yine. Roblox videosunu çekmeyi özledim. Ama Roblox videolarını beğenmiyorsunuz diye Roblox çekmiyorum. Brawl Stars videosu seviyorsunuz. Brawl Stars çekiyorum. Neyse başka şey tuttum. Evet. Kardeşim de yanımda. Hala bilmeyenler için. Piper da çıktı yanımda. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bismillah. Tiri dedim. Typhoon Truffle. Bunu da bir kere araştırmadım ya. Typhoon Truffle ne demek bilmem. Hadi sene. Allah bismillah, boş ver Spike. Bırak kutumu, bırak kutuyu <laughs> İstemez kardeş. Biz kenarda köşede dururuz yani, sorun yok, yeter ki öldürmeyin bizi. Bismillah. El Primo'yu öldürebiliriz Enes.
Bunu öldürdüm.
Gel lan buraya El Primo. Ha bu be Mert Ekrem gel yardım et bana.
Spike'ı öldürdüm ben.
Ay al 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 al. Bak orada gördün mü? Ya da beni bekleseydin birlikte alırdık ama olsun. üç, iki, bir. Tamam. Oha oha. Gel sen orada hemen buradan. Gel sen orada hemen buradan işte.
İyi mi?
Ha ne yapıyorsun, öleceksin.
Her zaman Brawl biliyorum.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. İntihar ediyorum arkadaşlar, intihar ediyorum. Allah artık etkili. Hay. Allah. Ya. Ya nasıl üçüncü olduk? İki değil miydi orası? Bak takım iki kalmamış mıydı? Tekrar oynayalım hadi tekrar. Evet bakın yakınlarımızda acayip fazla kutu akımı var. Sen ona ben diğerine.
Onu ben, onu ben alacağım. Mesela ayrılalım.
Evet iki tane oldu. Bu oyu moyu boş ver bence ya.
Hani boş ver ya, onları öldürmeyelim.
Aha bu şeyliği gebertebiliriz ama bence.
Öldür, öldür. Ben canım var. Boyu öldürebilirsin.
Allah belanı bismillah.
Bir. Tamam, yeniden doğuyorsun şimdi. Penny'yi öldürmeye gerek yok ya. Onda hiçbir şey yok zaten. Oha, şunu öldürek.
Oha, iki tane yine öldüm.
Ya ama başlayacağım Mert Ekrem. Sen nasıl öldün ya?
Canım çok az ya.
Piper'la oynama o zaman. Hadi tekrar. Müziği duyuyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel müzik. Evet, bence bu sefer ölmeyiz artık değil mi Mert Ekrem'cim?
Bu sefer canım çok az değil. Hadi gel, bence ayrılabiliriz. Sen atana kadar ben çoktan aldım.
Hı hı.
Bak ben şu an bir tane daha aldım.
Ben aldım onu.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Oo, ben alıyorum hepsini ha.
Gel şurada Barley var.
Ben e, kavgadan Allah bismillahirrahmanirrahim.
Koş koş. Bismillah. Öldüm.
Allah seni ne yapmasın lan? Benim başıma sardın hepsini. Siz mi ya? Üf.
Arkadaşlar.
Ya Mert Ekrem hep ölüyorsun ya. Bu sefer ölme, tamam mı? Bekle bir yerde, bir yerde sadece bekle, ben hallediyorum onları.
İnşallah. Gel ayrılalım.
Ayrılma. Ya nereye gidiyor? Yine öleceksin kesin ya. Öleceksin sonra senin yüzünden kaybediyoruz.
Ölmedim ama şundan kaç. Öldüm.
Aferin, bravo, hemen öldün.
Şundan öldüm. Bak orada bir tane şey var ona. Bak canları fazla. <laughs> Bak şeyin canı yirmi kalmıştı. Dur alma onları. Son iki bir bana da gidecekti ya.
Bana ne ya? Sanki hemen ölen benim.
Kaç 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 kaç. Bu geliyor. Ama
Şimdi bir şeyim de olsun.
ben bekleyelim şurada.
Allah bismillah. Bak bu ve şeyli.
O bu şey mi kaldı tek?
Ve şunlar.
Bismillah. Ben onu öldürdüm.
Öldürdüm. Aha, Bull orada. Gel birlikte.
Hadi lan köşeye sıkıştı.
Sen oradan, ben buradan.
Allah belanı vermesin. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Öldürdüm ben bunu. Çok kaldı.
Tıt tıt tıt. Kazandık arkadaşlar. Birinci olduk. Bak benim taktiği uygulayınca oluyormuş demek ki.
Aa, benim görev varmış. sekiz maç kazanmam lazım. beş yüz.
Gel tekrar oynayalım o zaman. Tin tit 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 tit. Evet, yeniden başlıyoruz. Yine bizim buralar kutu kaynıyor. Kutulara yürüyor. Diğerlerini savaşçıları boş ver. En sonuncu savaşçıyla kapış o kadar yani. Çok mantıklı değil mi ya?
Dur bak, Bibi başladı sana.
Oha. Bibi de zeki ha, kaçıyor.
Oo, em
Sonuncu Allah kaç kaç.
emojiye bak. Bak emojiye. Ya niye kaçıyorsun Bibi? Gel. Ölmek mi istiyorsun?
Kaçıyor ya. Niye kaçıyor lan bu? Aha. Vay şerefsiz.
Şimdi Brawl'u gelmiş Brawl'u.
Brawl'u geldi kaç.
Gel bak şurada şey var.
Hehe.
Aa, Shelly Shelly. O ne, yanındaki kim o?
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Kim o yenemeyiz.
Öldüm. Aslında onun canı çok az kalmıştı ya.
otuz bir mi ne kalmış?
sekiz yedi bekle. Kaç kaç. Hadi gel. Ha niye gebertemedim yine ya?
Köşeye sıkıştım. Kemikle vuruyor. Gel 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 gel. Öldürdük.
Oh, altı yaptım seni. Bekle bence sen birazcık, canın azıcık.
Ya bak şunu yenebiliriz ama.
Azıcık canı kaldı. Sen oradan ben buradan.
Ya, ya çok az canı var.
Kaç lan kaç kaç. Frank'e bak. Allah! Ya. Kaçsana kaç kaç. Allah kaç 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 kaç. Ya Frank de orada bekliyor hep he.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Lan ama bakar mısın şu minnacık yerde. Frank, Shelly ikisi birden bana şey yaptılar. Kazanamazdım ki.
Evet arkadaşlar, kazanamazdı.
Gel tekrar. Benim üç maç kazanma şeyim var.
Arkadaşlar benim sekiz maç.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi buraları yapıyorum. Ve kutularımı alıyor. Hadi. Aha doldu. Aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da aldık arkadaşlar. Şu an iki tane oldu.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane oldu.
Ve bunu da aldık.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Hadi Martekrem ya. Yusuf. Aha aldık arkadaşlar onu. Benim Brawl'um var. Evet bunu da aldık. Ve şu an bayağı var bizde. Birazcık bekleyelim. Kardeşiminkileri alacağım ama biraz beklemem lazım. Ve kazandık arkadaşlar. Harikaydı. Ben e, oynarken pek konuşamadım. Odaklanmam lazımdı çünkü. Tekrar oynamayalım. Bir şey çıktı. Ne olur güzel bir şey olsun. Ödüller. Büyük kutu. Hadi bakalım bismillah.
Hayır ya, hadi bir şey çıksın ne olur ya. Çıkmıyor abi. Çıkmıyor yani. Ya bir kutu çıksın diye geberiyorum ben burada. Onda da bir şey çıkmaz zaten. Bu ne? Neydi ki takım etkinlikleri? Bilmem ne. Sıradaki hedefimiz Brock'muş. Savaşçılar bir diyor. Ne bu? Ha, Rosa yükseltiliyormuş. Rosa'yı yükselt. Bay bay. Hadi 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 hadi. Hazırız arkadaşlar. Kardeşim de şu an yanımda pek konuşmuyor ama. Evet. Şimdi başladık arkadaşlar. Haydi bakalım. Orada bekliyor şu an. Beklesin. Ben alacağım. Bunu da aldık. Şimdi başka kutu var mı diye. Allah bismillahirrahmanirrahim. Orayı boş ver. Heh. Evet. Bakıyorum. Oo, oha, burada kaç kişi var? Allah bismillahirrahmanirrahim. Hayır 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 hayır, hayır. İki tane var bende. Alacağım alacağım alacağım. Hadi hadi hadi. Ya o nasıl beni öldürdü ya? Kaç kaç. Daha çok takım var. Hesaplaşma. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Neyse ikinci olduk. Evet arkadaşlar on beş dakika olmuş, hadi çıkalım.
Çevrim dışı oluyor niye sürekli ama çevrim dışı olmuyor aslında, internet kesiliyor. Evet arkadaşlar, çok güzel bir Brawl Stars videosunun da sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız like atın videoya ve abone olun arkadaşlar, hala abone değilseniz. Ve diğer Brawl Stars videolarını da izlemediyseniz kanalımda onları da bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bay bay.